Sevgili arkadaşlar, insanlar eskiden beri bu papatyanın faydasından istifade etmiş. Eskiden tıbbın bu kadar gelişmediği zamanlarda, ilaçların bu kadar bollaşmadığı zamanlarda insanlar doğal ilaçları, böyle tabiri uygunsa koca karı ilacı diye tabir edilen o ilaçları çokça kullanmışlar ve çok da faydasını görmüşlerdir. Bu ilaçların en başında papatya gelir. Nedir bunlar? Papatyanın faydaları nelerdir? Birincisi ateş düşürücü. Eğer ki yüksek ateşimiz mi var? Bir fincan papatya çayı içtiğimiz zaman ateşimizi düşürür. Bağırsaklarımızda solucan mı var? Sık sık tükettiğimiz zaman bu hazırladığımız çayı bağırsaklardaki solucanı düşürme özelliği vardır ve aynı zamanda bağırsak düzenleyici olarak da kullanılmaktadır. Üçüncü olarak ise gaz sancılarını giderici özelliği vardır. Özellikle yeni doğmuş bebeklerin gaz sancıları çok olur ve bu gaz sancısını gidermek için ya anne papatya çayı içmeli, sütü aracılığıyla özelliği bebeğe geçmeli veyahut da böyle papatya çayından böyle bir kaşık iki kaşık vermek suretiyle çocuğun gaz sancısını gidermekte etkili bir yöntemdir papatya çayı. Dördüncü ise bayanların adet sancılarını azaltmada ve adet söktürücü olarak kullanmada en etkili yöntemlerden birisidir papatya çayı içmek. Yine beşinci olarak sayabileceğimiz idrar söktürücü özelliği. Çeşitli zamanlarda idrar yolu iltihabına yakalanabiliriz. İşte böylesi zamanlarda bol bol papatya çayı tüketerek bu rahatsızlıktan doğal yollarla kurtulabiliriz. Ve altıncı özellik olarak da diyebileceğimiz iltihap sökücü ve mikrop öldürücü özelliği vardır. Yedinci olarak cildi besler. Siz bu çayı içtiğiniz takdirde vücudunuza canlılık ve direnç kazandırır. Aynı zamanda bir parlaklık kazandırır ve yine saçınızı papatya suyu ile yıkadığınız takdirde, yani durulama suyuna böyle bir tutam papatya atıp papatyanın özlerinin o durulama suyuna geçtiğini gördükten sonra papatyaları sudan alır, duruladığınız takdirde saçlarınıza bir canlılık ve parlaklık kazandırabilirsiniz doğal yollarla. Saçla ilgili bir diğer önemli katkısı da saç rengini açar. Saçlarınızın rengi gitgide açılacaktır. Bunu da bilmekte fayda var.
Sanırım sekiz oldu. sekizinci özelliği de sakinleştirici özelliğidir. En çok yararlanacağımız belki de yönü sakinleştirici yönüdür. Zaten arkadaşlar o kadar sıkıntılı, stresli bir hayatımız var ki hayatımız neredeyse koşuşturmaca ile geçiyor. Gün içerisinde çok yoruluyoruz. Akşam bir miktar dinlenip hemen sakin bir uyku çekmek istiyoruz. Niye? Çünkü aşırı derecede bir yorgunluk var. İşte bu çayı içtiğimiz zaman, yani günümüz çok yoğun geçmiş ve dinlenme ve ferahlamaya ihtiyacımız var ise bir fincan papatya çayı içtiğimiz zaman hem dinlenmiş oluruz, yorgunluğumuzu alır, hem de sakinleşmiş oluruz ve rahat bir uyku çekmek için hazır hale gelmiş oluruz. Eğer ki uyku problemi yaşıyorsanız, uyuyamama veyahut da uyandıktan sonra geri tekrar uykuya dalamama gibi problemler, sıkıntılar yaşıyorsanız papatya çayı mutlaka bulundurun. Yine papatya çayının dişlere ve diş etlerine faydalı olduğu da bilinmektedir. Ki mideniz bulanıyor ve sık sık kusma isteği ortaya çıkıyor ise papatya çayı muhteşem bir mide yatıştırıcısıdır. Papatya çayı içmenizi tavsiye ederiz. Sinüzit rahatsızlığınız mı var? Tencereye bir litre su doldurarak kaynat ve o kaynamış suyun içerisine bir yemek kaşığı papatya koyun. Tencerenin üzerine kafanızı yaklaştırın ve kafanın üzerine bir battaniye veyahut da bir havlu örterek havayı teneffüs edin. Papatya özü salmış olduğu o buharı teneffüs edin beş dakika. Yarım saat sonra bunu tekrar edin. Bunu yaptığınız takdirde sinüslerinizin açılmış olduğunu göreceksiniz. Ne güzel büyük bir nimet. Eskiden ilaçların olmadığı zamanlarda işte en büyük ilaç papatyaymış ve insanlar birçok konuda bu papatyayı kullanırlarmış arkadaşlar. Bunlar bizim bildiklerimiz, araştırmalar sonrasında öğrenebildiklerimiz. Geri çok faydası var ki biz belki de yüzde kırkını, yüzde ellisini ancak saydık. Belki bir yüzde ellisini de sayamadıklarımız var. Onları da size havale ediyoruz. Evet. Şimdi çaylarımız hazır. Hemen içebiliriz. Yalnız tadı kekremsi olabilir. Bunu düzenlemek için, tadını güzelleştirmek için bir miktar limon sıkabiliriz şu şekilde. Ben genelde limon sıkıyorum. Ama siz limon sıkmam derseniz de bir miktar böyle bir tatlı kaşığı kadar bal karıştırabilirsiniz. Bal da Biz çok yorgun olduğumuz zamanlarda çay içmek yerine papatya çayı içeriz. Çünkü yorgunsun, dinlenip hemen arkasından da uyumak istiyorsun. Normal çay içtiğimiz zaman tamam, normal çay da bir miktar insana bir sakinlik veriyor, dinlendiriyor. Fakat bu sefer de uykuyu açıyor. Yorgunsun, uyumak istiyorsun fakat çok çay içtiğinden dolayı uykun gelmiyor. Onun yerine papatya çayı içtiğin zaman hemen uykun gelir ve rahat rahat uyuyabilirsiniz. Bizden size tavsiye. Evet.